Yatırım Finansman.
Tanıştıralım Emre Bey. Emre Bey dünya borsalarına açılmak istiyor ama biraz düşünceli. Emre Bey, yurt dışı işlemlerini nasıl yapacağınızı düşünüyorsunuz galiba. Hiç düşünmeyin. Yatırım Finansman'da dünya borsalarında ve emtia piyasalarında kolayca işlem yapabilirsiniz. Peki nasıl mı? Hemen Yatırım Finansman müşterisi olarak yirmi beş ülkede ve yüzün üstünde piyasada kolayca işlem yapın. Yabancı şirketlerden kıymetli madenlere, doğalgazdan petrole, internet erişimi olan her yerden kolay, hızlı ve güvenli şekilde hisse senedi alın, satın. Nasıl Emre Bey? Düşündüğünüz kadar zor değilmiş, değil mi? Siz de Emre Bey gibi yurt içi ve yurt dışında kolayca yatırım yapmak için hemen Yatırım Finansman'da hesap açın. Türkiye'nin ilk aracı kurumu güvencesiyle dünyaya açılın.
Yatırım Finansman.